Sen kimsin ya?
Merhaba Murat. Ben diş perisiyim.
Oha! Dedem haklıymış. Gerçekten de diş perisi varmış.
Tabii ki diş perisi var. Ne sandın? <laughs> Üç dilek hakkın var. İstersen birincisiyle başlayalım.
Ne? Şaka mı ya?
Daha 13.075 çocuğa gideceğim. Lütfen elini çabuk tutabilir misin?
Tamam. Kırmızı bir Ferrari'm olsun istiyorum. Oha! Şaka mı ya? Şu an bir Ferrari'nin içindeyim ve ehliyetim olmamasına rağmen kullanabiliyorum.
Evet Muratcığım. İkinci dileğini alayım.
İkinci dileğim... Tamam buldum. Bizim sınıfta İrem adında güzel bir kız var. Onunla sevgili olmak istiyorum. İrem, bu sen misin?
Aşkım, iyi misin? Tabii ki benim. Başka kim olabilir ki?
Aşkım mı? Bana mı dedin?
Öf aşkım ya. Şaka yapmayı bırak lütfen. Şşt, şşt. Murat, hadi üçüncü dileğini de dile.